Mucitamca Bilim'in bu yeni bölümüne hoş geldiniz. Konumuz yarasalar ve sinekler. Son bölümde önemli bir şey öğrendik. Eğer böcekler olmasa dünya dışkılardan ve pisliklerden geçilmezdi. Yarasa dışkılarıyla beslenen birçok böcek türü saymıştık. Bir de sinek larvalarıydı. İşte bu bölümde yarasaları ve sinekleri biraz daha detaylı incelemek istiyoruz. Bir küçük kahverengi yarasanın tam bir dakika içinde 10 tane sinek yakaladığı keşfedilmiştir. Yani her 6 saniyede bir sinek. Peki yarasalar sinekleri nasıl yakalıyordu? Daha önce öğrenmiştik. Ekolokasyonla, yani gönderdikleri seslerin yankılarıyla. Yapılan bir araştırmada yarasaların sakince duran sinekleri yakalayamadıkları görülmüş. Ancak yarasaların birbirine kur yapan sineklerin çıkardıkları vızıldama seslerini yankılarından tanıyabildiğini ve aynı anda tek sinek yerine iki sineği birlikte yakaladığını göstermiştir. Doğa Tarihi Müzesi'nde tam 2,5 milyon sinek çeşidinin sergilendiğini biliyoruz. Sinekler bizim için çok önemli, dünya için çok önemli. Çünkü birçok bitkinin polenleşmesini, üremesini sinekler sağlıyor. Sinekler olmasa mesela çikolata yiyemezdik. Çünkü kakao bitkisinin üremesi tamamen sineklere bağlıdır. Sadece kakao değil, elma, soğan, havuç, biber gibi birçok meyve ve sebze de hayatlarını tamamen sineklere borçludur. Sinekler genelde 3 sıvıyla beslenir. Bunlar nektar, yani şekerli bitki sıvısı, kan ve dışkıdır. Mesela bir sinek türü nektarı emmek için dilini kullanır. İlginç olan ise dilinin vücudunun tam 3,5 katı olmasıdır. Yani 6 metre uzunlukta bir diliniz olduğunu düşünün. Ne kadar ilginç olurdu 6 metre uzunlukta bir dil. Sineklerin çok ama çok farklı türleri vardır. Gerçekten incelemekle bitmez. Mesela bir sinek türünde gözler iki boynuzun iki ucunda yer alırlar ve ayrı ayrıdırlar. Aradaki mesafe sineğin boyundan büyüktür. Düşünsenize, iki gözünüz var ve birbirinden 2 metre uzaklıkta. Bazı sinek türlerinin ise bacakları vücutlarının iki mislini bulabilir. Yani bir insanın mesela bacakları bu sinek gibi olsaydı eğer boyumuz 5 metre falan olurdu. Öyle düşünün. Bazı mavi ve yeşil renklerde olabilen sinekleri de dedektifler çok kullanır. Bunlar bir cesedi tam 20 kilometre uzaktan kokusunu alırlar.